Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte gördüğünüz gibi GTA 4 mobil edisyon oynayacağız bugün. Bunu Google'dan indirdim. Şimdi girip oynayacağız. Tabii ben oyunu sıfırlamam lazım. Sıfırlayacağım ben oyunu. Gördüğünüz gibi GTA 4 oynuyoruz. Mobil. Böyle. Allah duruyorum. Kimse yok. Şimdi başını çekeceğim GTA 5'e. Evet, böyle oyun. GTA 4 fantezileri. İşte GTA 4 fantezileri budur bakın. Alkollü araç kullanırsanız böyle yaparsınız. İlk defa araba kullanan Mehmet'sindir. Mehmetler anlık. Lan ananı satayım. Yolun yarımı yok. Şu yoldan giden bak şuradan şöyle. Bir U dönüşü. Doğru dönmüşüm. Anan dur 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 dur. Suya mı? Tamam, ben de atladım. Ölemiyor muyum? Ben de böyle ölürüm. Çok basit. Kendimizi öldürmek. Oha. Ha, o benmişim. Ölüyorum, öldüm. Şu an öldük. Bir daha başlıyoruz. Ne yapacağız şimdi? Böyle öldük. Şehrin altında kaldık. Bunun oyun bug'a girdi. Game bir daha başlamamayacak. GTA 5 biliyorsun çok güzel.
Şöyle sağa doğru sinyalimizi verelim, şöyle direkt gidelim. Bu benim tabletimde de var ama mobizen tabi orada çalışmadığı için burada yapamıyorum. Google'dan bir dosyadan indirdim. Son gaz gideyim. Şu aşağı inince ne olur? Sellerden dayak mı yiyorsun? Dur geliyorum. GTA 4 fantezileri buraya gelebilir mi? Benim kuzenim bile GTA 4'ü çok seviyor. Ama ben araba güzel süremiyorum. Doğru söylüyorsun yani, master yapıyorum. Çok güzel drift ama. Şu oyunda benden iyisi var. Kuzenim biliyor, benden çok iyi biliyor. GTA 4'ü. Bu haritasını bilmiyorum ben daha. Aa! Benim gölgemmiş meğersem, başka birisi sanıyor. Aha öldük. <laughs> Bu nasıl bir ölme şekli? Ölüyoruz. Telefona basınca diriliyor ya. Bunu kapatıyor yatıyor ya. Ölmemiş bu adam. 9 canlı. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Biraz saçma video oldu.